Merhaba, ben Burak. Biliyorsunuz bir süredir 1660S Nvidia ekran kartları kullanıyorum. Bunlar hakkında size bilgilendirme yapacağım. Overclock ayarları nedir, ısılar nasıldır, günde ya da ayda kaç dolar bırakıyor, onlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz iki tane MSI 1660S, iki tane Galakuro 1660S, 4 tane ekran kart var. Daha önce videoda söylemiştim size, o bir tane anakart 5 slotluk, oraya 1080 Ti koyacağımı söylemiştim. Onu koyamadım, satmak zorunda kaldım. Kısaca onu da değinmek istiyorum. Normalde 1080 Ti ben kayınçodan almıştım. Yaklaşık 3-4 ay önce zannedersem paraya sıkışmıştı. Dedi ki abi dedi, ekran kartını satacağım dedi. Tamam dedim, alayım. 4000 TL'ye aldım. Normalde biliyorsun 7000 8000 bandındaydı 1080 Ti'ler. Bana 4000 liraya verdi. Ama satarken dedi ki abi dedi, param olursa dedi, tekrar aynı fiyata alırım senden dedi. Tamam, ayıp ediyorsun dedi, bir sorun değil. Sağ olsun verdi. 3 ay falan 4 ay kullandım. Daha sonra maddi durumunu düzeltmiş herhalde. Abi dedi, ben de 1080 Ti'mi geri istiyorum dedi. Aynı fiyata. Tabii ben de <laughs> zaten alırken ucuza almıştım. Satarken de aynı fiyata 4000 TL'ye verdim. Ona da teşekkür ediyorum. Bir süre benle çalıştırttığı için. Ondan dolayı 5. slota takamadık. Şu an 4 kart çalışıyor burada. Onun haricinde şu an odanın sıcaklığını görüyorsunuz. Tam 30 derece. 30 derecede çalıştırıyorum ben. Fanlar %80'lerde falan çalışıyor. Tabii şu an pencereyi kapattım ben dışarıdan ses gelmesin diye. Pencereyi açtığımda fanlar biraz daha rahatlıyor diyebilirim. Server psu kullanıyorum bir süredir. İnanılmaz memnunum. Ya ben bu kadar server PSU'nun güzel ve rahat olacağını hiç düşünmemiştim. Hatta gittim bir tane daha aldım. Şurada görüyorsunuz HP'nin 1200 wattlık pususu var. İkinci el olarak geliyor. Burada bize satıyorlar. Ben bunları Netsun bilgisayardan aldım. Berk abiden. Hatta kendisine söyledim ben. Açıklama kısmını zaten iletişim bilgilerini vereceğim ben onların size. Eğer temin etmek isterseniz oradan temin edebilirsiniz. Şu şekilde sadece pusu ikinci el. Kablolar 0 ve PCI board da 0. Şimdi bu 12 PCI kablo girişi var. Kendisinde 10'luk da varmış. Yani istiyorsanız 12, istiyorsanız 10 kartlık board da alabilirsiniz. Şimdi söylemek istediğim fiyat konusunda şey hariç, kablolar hariç bunların tanesi 40 TL. Bu ikisi bana indirim yapacağını söyledi. Normalde 1250 TL'ye satıyor. Bu gördüğünüz gibi 12'lik alırsanız bu şekilde 12 PCI ekran kartı kablosu girişi bir de 1200 wattlık pusu alırsanız 1250 TL normalde. Zaten istiyorsanız benim adımı vermeden sorabilirsiniz önce. Daha sonra da şey yapabilirsiniz. Bu 1250 TL dedi ki senden gelirlerse dedi 1150 TL'den veririm dedi. Burak Demiralp diye söylerlerse dedi 1150 TL'den bu şekilde veririm dedi. Ama dedi kablolarda da indirim yapamam. Tanesi 40 TL. Eğer 10 kartlık isterlerse dedi, yani şu iki slot olmayıp farklı bir board var onlarda zannedersem 10 kart yani 10 girişli. O da 1150 TL normalde senin adını verip gelirlerse 1000 TL'den veririm dedi. Çok güzel yani şu ürün 1150 TL.
Yani inanılmaz iyi. Normalde 1200 watt şu an bir pusu almaya kalksanız sıfır olsun, ikinci el olsun, bundan daha pahalıya alacaksınız ve şu an görüyorsunuz çalışıyor. İçerisi kapalı. Çok sessiz. Zaten 7/24 çalışmaya uygun. Büyük, yüksek sıcaklıklara dayanabiliyor. Bir sürü yani güzel, çok çok bizim için çok artı özellikleri var. Onu da değinmek istiyorum. Eğer isterseniz, almak isterseniz Netsun bilgisayarın açıklama kısmı iletişim bilgilerini vereceğim. Arayıp benim adımı söylerseniz her konuda diğer başka ürünler satıyorlar zannedersem. İndirim yapacaklardır. Dediğim gibi şu an 4 tane 1600S Nvidia ekran kartı çalışıyor. İkisi Galakura, ikisi MSI. Bunun soğutma blokları, soğutucusu ve fanlar çok iyi değil. MSI'lere göre biraz daha fazla ısınıyorlar. Onu da belirtmek istiyorum. Şu an 30 dereceye geçti zaten kendisi. Şimdi bakalım size ekran alacağım. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel. Tekrar kısa bir bilgi geçeyim ben. Bunu Koçtaş'tan almıştım. Onun da linkini paylaşayım açıklama kısmına. Şu alette köşebent diye geçiyor. Alüminyum köşebent 2 santimlik derseniz size bir boy vereceklerdi. Bir boy da herhalde 20-25 TL arasındaydı. Ben buraya göre kestim. Şu şekilde güzelce. Alt tarafını kestim. Şuraları kestim. Normal sanki orijinalmiş gibi oturttum. Ve çok güzel oldu. Alt tarafa da bir tane koyacağım. Şuraya açıklık bıraktım. Üst tarafı kapatmayacağım. Hava akışı rahat olsun diye. Bunu da bu şekilde kendim yapmıştım biliyorsunuz rig kasalarını. Onları artık bunlara geçiyorum. Onları değiştiriyorum. Çünkü çok kullanışlı. Taşıması çok rahat. Alıp buraya istediğim gibi koyabiliyorum. Kullanımı da çok güzel. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Şimdi bakalım 1660 süper ekran kartları kaç H veriyor? Overclock ayarlarımız neler? Günlük getirisi neler? Ben size bilgisayar alıyorum. Evet, şu an HiOS'un ekranına geldik. Gördüğünüz gibi 4 tane 1660 süper ekran kartı var. MSI'ler Samsung RAM olduğunu söylemiştim. 32.5 H veriyorlar. Galakura Hynix 31.5 32'ye yakın veriyorlar. Siz de şu an görüyorsunuz. Şimdi burada önce fan ayarlarını göstereyim ben size. Ben fanı otomatikte kullanıyorum. Yalnız 50 derecenin üstüne çıkarmıyorum. Neden böyle yaptığımı sorarsanız biliyorsunuz VRAM sıcaklığını göremiyoruz bunlarda. Yani memtemp yok. Memtemp göremediğimiz için risk almak istemiyorum. Fanlar diyorum fazla çalışsın, sorun değil. Yeter ki ekran kartı soğuk olsun. Fanları böyle kullanıyorum otomatik fanda. Siz de buna uygun olarak yapabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Overclock ayarlarını bu şekilde Samsung MSI'ler böyle kullanıyorum ben. Galakura Hynix'lerde bu şekilde kullanıyorum. Siz de bunlardan az H aldığınız bir ekran kartınız varsa Hynix ya da Samsung bu şekilde ayarları değiştirip siz de deneyebilirsiniz. Belki siz benim gibi yüksek H ya da benden daha yüksek H alabilirsiniz. Bunu denemenizi istiyorum. Şimdi dediğim gibi 4 ekran kartı 127 H veriyor. What to Mine sitesine geliyoruz. Burada 4 tane 1660S işaretliyorum. Bakın 117 H verdi. Normalde biz ne alıyormuşuz? 127 H alıyormuşuz. Buradakinden 10 H 4 ekran kartına fazla alıyorum.
127 yapalım. Voltajı, wattı değiştirmiyorum. Şu an günlük 8 dolar para bırakıyormuş. 4 tane 1660 Super ekran kartı 8 dolar para bırakıyor. Tabi elektrik çıktıktan sonra 7 dolara yakın para bırakıyor. Aslında yani güzel bir rakam. Bakalım TL olarak ne bırakıyormuş. 7 dolar diyelim. 7 çarpı 8.55 yapalım. Günde 60 TL para bırakıyor. Biliyorsunuz birkaç ay önce fiyat bu neredeyse iki katıydı. Ethereum fiyatları düşmeden önce ve zorluk artmadan önce bunların fiyatları daha iyiydi. Getirisi çok çok daha iyiydi ama biliyorsunuz şu anda blok ödülleri 2.2 geçmiyor fazla ve zorluk da inanılmaz arttı. Ondan dolayı getiri bu kadar bu şekilde. Gene fena değil. Allah'a çok şükür iyi, güzel getirisi. Siz de eğer böyle bir ekran kartı almak istiyorsanız overclock ayarlarını ve fan ayarlarını bu şekilde yapabilirsiniz. Cam kapalı olduğu halde bile fanlar bu şekilde çalışıyor. Camları açtığımda fan hızları düşüyor. Şu an 31 dereceye geldi odanın sıcaklığı. Günlük getirisi bu şekilde. Windows'ta kazmıyorum. HiOS'ta kazıyorum. Daha önce de söylemiştim. 1660 süperlerden çok memnunum. Hiç sorun çıkarmıyorlar. Yani neredeyse hiç reset atmıyorlar. 5 gün, 10 gün mis gibi çalışıyorlar. Şimdi şu an 2 saattir çalışıyor olarak görebilirsiniz. Onun sebebi de biliyorsunuz o raf düzeni farklıydı. Ben raf düzeni değiştirmek için tabii ekran kartlarını durdurmak zorunda kaldım yukarıya çıkarmak için. Normalde o biraz ortadaydı ve üstünde kapak vardı. Çok sıcak oluyordu kapaktan dolayı. Onu komple üste aldım. Alt taraf için de yer açtım ve görüntü olarak da daha güzel oldu. Alt tarafı da yer açıldığı için 2 saattir çalışıyor gözüküyor. Normalde hiç kapanmamıştı. Herhalde bir haftadır falan. Ama bundan dolayı kapatmak zorunda kaldık. Dediğim gibi cam açık çalıştırıyorum ben. Ayarları bu şekilde yapabilirsiniz. 1660 Super'in günlük getirisi budur. Tekrardan söylüyorum. Yani şu an gelirler düştü ama dediğim gibi buna da şükür. Abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Sorularınız varsa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiği dönüş yapmaya çalışıyorum ve cevaplamaya çalışıyorum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.